Merhaba arkadaşlar. Şimdi kariyerde kilitli adıma ulaştık. Şimdi maç yapacağız. İşte kariyerde kilitli adıma ulaşacağız ve mekanik avcıyı hem de alıyoruz hatta. Çok iyi gidiyoruz. Yani yirmi beş level'a yakın bir yerde alırız. Medusa geldi. Tehlikeli rakip, dayanamam bu karaktere.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Çok korkuyorum.
Ateşli top basıldı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hayır.
Güzel çıkardı.
Evet arkadaşlar.
Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Rakibimiz gol atmaya izin vermiyor.
Golü engelledi.
Çünkü güçlü bir karakter.
Şansını üst taraftan deniyor. Uyarı geliyor.
Bizi yener yani arkadaşlar.
Hakem kartıyla müdahale etti. Top havada dondu. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor.
Neden topu çok bekletiyorsunuz arkadaşlar?
Havadan vuruş. Top direğe çarptı.
Evet arkadaşlar.
Boşluğa özel güç harcamama için ve
Kimse gol atamadı. Biz bir tane attık. Biz kazanıyoruz. Yaşasın.
topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Medusa.
Ters yön.
Çünkü hayır, ters yön.
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Maçı yarıladık. Fark çok az.
Evet arkadaşlar.
Hala yetişme ihtimali var. Oyuncu gol, gol, gol.
Yaşasın.
Buz gibi bir gol.
Evet, buz gibi bir gol.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Biz kazanıyoruz.
Gol geldi.
Evet arkadaşlar. Biz zaten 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 rakibimiz baştan kaçtı.
Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı.
Ezeli rakibimiz baştan kaçtı. Yani biz kazandık arkadaşlar. Yaşasın. Deney puanı iyi ki verememişsiniz. Vermemeniz iyi oldu. Evet arkadaşlar. Mekanik avcıdan iki kartımızı daha da aldık. Mekanik avcıdan on altı kartımız var. Evet arkadaşlar. Göstereyim mi? on altı kartımız var mekanik avcıda. Şimdi, şimdi olmaz arkadaşım. Çok kısa oldu videomuz. Ya rakibimiz nasıl maçı terk eder ki? Dayanamayıp kaçtı. Güçlü bir karakterdi. Bugün atmayabilirim diyor. Yani mobil oyun yedi altı yedi gibi video yazdı yani. Evet arkadaşlar. Mobil oyun altı yedi gibi çekelim dedi. Evet arkadaşlar. Maçın oyuncusunu oynayalım. Hadi bakalım. İnş, kırmızı kartı yemeyiz arkadaşlar. İnşallah biz sahibi oluruz. Küçük kale. Üçüncü adım. Bir elmas. Dördüncü adım. üç yüz yirmi dört artı. Kırmızı kart vermemeniz iyi oldu arkadaşlar. Karakter, nadir karakter paketi dört yüz yirmi üç altın.
Hayır, kırmızı kart yedik. Reklam izleyip geliyorum. Reklam izledim çocuklar. Buzlama geldi. Evet arkadaşlar. Ağırlıyoruz. Maçında bir daha kırmızı kart yememek için. Evet arkadaşlar. Böyle hızlı hediye verdiler. Evet arkadaşlar. seksen beş level'ımız zaten. Hadi karakterlerimizin bir tanesini yedi level'a yükseltelim. Deneyim puanı kazanamadık ya. Kazanamamamız iyi oldu. Bizden hediye olması için Aslan Kralı yükseltelim. yedi level yapalım. Çok yüksek olmalı ki yükseltebiliriz. Bazen yüksek de kabul etmiyorlar arkadaşım ha. Arkadaşlar bazen yüksek de kabul etmiyorlar. Aslan Kralı yedi level'a yükseltiyoruz arkadaşlar. Aslan Kral çok max seviye oluyor. Yaşasın, yedi level'a yükselttik karakterimizi. Yani seviye yedi. Ve Aslan Kral'dan güç kastık. altı bin yetmiş sekiz gücümüz var. Evet arkadaşlar. Aslan Kral yedi level yaptık. İzle kazanı açıyoruz. İzle kazan ödüllerimizi kazanacağız. Reklam izleyip geliyorum. Zaten utla paket için. Çünkü sekiz yüz güç istiyor kariyer adımını açmak için yenisini. Reklam izledik çocuklar. on seviye paketi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım kardeşi çıkacak mı? Gözcü çıktı. Muhak Ninja. Bu sefer hangi efsane karakteri verecek? Reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Reklam izledik arkadaşlar. Evet. Bu sefer de Şahin Lideri tamamlayabiliyormuşuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu sefer de Şahin Lider tamamlanabilir hale gelmiş. Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Son paketimizi açıp geliyorum. Yani adı da ücretsiz paket. Zaten saat altıya geliyor. altıya çeyrek var yani. Saat altıya çeyrek var. Saat altıya geliyor bu durumda. Reklamı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Reklamı izledik çocuklar. Metal forma. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu karakter yani çok iyi oynuyor ve işte bütün karakterlerimizi yeniyoruz yani. Bütün karakterlerimizi eziyoruz arkadaşlar. Hadi hepinizi seviyorum ve işte arkadaşlar.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Zaten video sonlanmıştır. Zaten saat altıya geliyor ve abone olmayı da unutmayın yani kanalıma.